İnşallah ben gidiyorum. Ben bir resim yapayım.
Resim mi yapacaksın? Bestenur merhaba.
Merhaba arkadaşlar.
<laughs> Ne yapıyorsun? Ya ne kadar güzel dökmüşsün tüm boyalarını anneciğim.
Aman. Evet.
Ne resmi yapacaksın bize? Bestenur, ne resmi yapacaksın bize anneciğim? O hangi renk? O hangi renk Bestenur? Bence o kadar yeterli. Çok doldu. Evet. Hepsini dökmüşsün. Artık resme başlayabilirsin bence. Hı? Al bakalım. Bu da senin. Bu boyalardan daha çok var içeride.
Bundan
Onları da sonra getiririz. Oldu mu?
oldu anneciğim.
Ya ne kadar güzel bir resim yapacaksın bize. Çok merak ediyorum. Kalp mi yapıyorsun?
Hayır, bu bir üçgen.
Üçgen mi?
Hı hı.
Nasıl bir üçgenmiş o öyle? Sanki birazcık böyle armuda benziyor. Bestenur. Ne yaptığını anlatır mısın bize anneciğim?
Gel.
Ha?
Bir birazdan büyüyeceksin.
Bestenur. Birazdan görecek miyim?
Anne şurada otursana ya.
Su mu doldurayım?
Evet.
Ay suyunu doldurmayı unuttum. Özür dilerim. Hemen doldurup getiriyorum ben. Tamam mı? Sen beni bekle.
Tamam hadi.
Evet kızım, getirdim suyunu. Unutmuşum ya, özür dilerim. Çünkü bir yanda gelişti. Değil mi? Senden çok harika bir resim istiyorum. Bize ağaç yap. Ondan sonra güzel bulut yap.
Tamam.
Ev yap, araba yap. Kuş yap. Olur mu? Olur mu Bestenur? Şu anda ne yapıyorsun?
Üçgen.
Üçgen mi? Bir de bak, bir de böyle yapacaksın. Bir tane de böyle yapacaksın. Üçgen olacak. İçini boyayacaksın.
Anne pembe dökelim mi pembe?
Evet. Ee, pembe boyamız kalmamış anneciğim. O lila rengi.
He?
Bak bu lila rengini bunun içini boyayabilirsin. Olur mu? Bak Bestenur, sana ben şimdi bir tane daire, bir tane üçgen, bir tane de kare öğreteyim. Olur mu? Sen de içlerini boya. Anlaştık mı?
Anlaştık. Anne hayır.
Anlaştık mı? Neden ama?
Ben çünkü seviyorum ben.
Evet, sen resim yapmasını çok seviyorsun. Çok da güzel yapıyorsun. Seni tebrik ederim. Çünkü sen çok akıllı bir kızsın.
Sonunca.
Evet.
Ben şimdi sana çok güzel bir tane yuvarlak, daire, kare ve üçgen yapacağım. Tamam mı?
Hayır.
Ama ilk önce anneler öğretir, çocuklar yapar. Anlaştık mı?
Anlaşmadık.
Neden anlaşmadık? <laughs> Kendin mi yapmak istiyorsun?
Hı hı.
Yap bakalım. Ne yapıyorsun şu anda?
Üçgen.
Üçgen mi?
Hı hı.
Hmm. Selpakla kurulayabilirsin anneciğim onun ucunu. Evet. Aferin sana. Evet arkadaşlar, Bestenur yeni yeni yapmasını öğreniyor. Ay düştü. <laughs> Önemli değil anneciğim.
Hangisinden az?
Evet ama tüm renkleri birbirine karıştırma. O zaman koyu bir renk çıkar ortaya. Hepsini tek tek kullan. Ben şimdi sana daire yapıyorum, kare yapıyorum, üçgen yapıyorum. Tamam mı? Sana öğreteceğim ben. Sonra sen yapacaksın çok güzel bir şekilde.
Tamam.
Aa, teşekkür ederim. Evet arkadaşlar.
Ben bir
Üçgen, daire ve kare. Bestenur da içlerini boyayacak şimdi, değil mi Bestenur? Evet, çok güzel oluyor. Bravo anneciğim. Hepsinin içini boyayacaksın. Bak bunu lilaya boya. Bunun içine sonra griye boya. Bunun içinde kırmızıya boyayacaksın, tamam mı? Evet kızım, çok güzel. Çok güzel oluyor. O kare değil mi? Kare.
<laughs> kayasıdı.
<laughs> Karıştı. Bu ne?
Üçgen.
Bu? Bu hangi? Bu hangi? Ee, bu hangisi? Bestenur. Bu hangisi kızım? Bu hangisi?
Kayası.
<laughs> Bak çok güzel yapabilirsin, tamam mı?
Kayası.
Sana gösterdim ben. Bravo kızım. Çok güzel oluyor. Burası birazcık taştı ama olsun, önemli değil. Sen içini çok güzel boyarsın.
Anne ses.
Evet. Bestenur kareyi bitirdi. Şimdi hangisini boyuyorsun Bestenur? O ne kızım?
Kaya.
Kareyi bitirdim. Bu, bu ne? Daire. Griye mi boyamak istedin içine?
Hı hı.
Çok güzel oluyor. Daireyi de bitireceksin şimdi. Taşırmadan güzel güzel, değil mi anneciğim?
Güzel.
Evet, sen çok akıllı bir kızsın. Büyüdükçe daha güzel resim yapacaksın, değil mi? Tebrik ediyorum seni. Çok güzel yapıyorsun. Aferin sana.
Bitecek, bitecek, bitecek.
Evet.
Az kaldı, az kaldı, az kaldı.
Evet, yavaş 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 yavaş. Acele etmene hiç gerek yok kızım. Çok güzel oluyor.
Daireni bitireceksin şimdi. Daireni bitireceksin anneciğim. Çok güzel oluyor. Şu kısmı da boya. Evet, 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 evet.
Bitirdim, kazandım.
Evet, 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 evet. Tebrik ediyorum seni. Şimdi onu boya.
Şimdi
Yıka, kurulayalım. Evet. Üçgeni hangi renge boyayacaksın? Ee, sarıya mı boyayacaksın? Bence üçgeni maviye boya. Olmaz mı? Kırmızı, sarıya mı boyamak istedin? Tamam, sen bilirsin. Sen bilirsin Bestenur. Öyle de çok güzel olur. Üçgenini çok güzel boyuyorsun Bestenur. Sarıya mı boyuyorsun üçgenini? Bravo sana, bravo. Bravo kızıma. Çok az kaldı, çok az kaldı, çok az kaldı.
acının gerek yok.
Evet anneciğim, aceleye gerek yok. Seni tebrik ediyorum. Kare yaptın, üçgen yaptın ve daire yaptın. Üçgen hangisi? Kare hangisi? Kare. Kare hangisi Bestenur? O daire. Kare hangisi? Bravo. Daire hangisi? Bravo. Kare. Kare hangisi? O daire anneciğim. Üçgen hangisi?
Hii.
Bestenur, üçgen hangisi kızım? Ha?
Anne, şimdi bunu asalım.
Ne yapacaksın ona?
Hmm.
Bestenur, boyan bitti kızım. Bana gösterir misin böyle tutup?
Lütfen, lütfen. Lütfen, lütfen.
Böyle tutup bana gösterir misin? Buradan tut. Evet, çok güzel oldu arkadaşlar. Görüyorsunuz. Bestenur.
Anne, anne.
Bestenur hem kare yaptı, hem daire yaptı, hem üçgen yaptı.
Anne.
Çok güzel oldu. Hadi Bestenur bay bay yap arkadaşlarına.
Anne istemiyorum bunu.
Tamam, şimdi başka yapacağız. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bestenur yine sinirlendi. Şimdi başka boya yapacağız biz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.